Şimdi sürtünmeli ortamlarda mekanik enerjiden bahsedelim. Sürtünmesiz olduğunda mekanik enerjinin korunduğunu biliyorduk. Mesela şöyle bir yol olduğunda bir cismi K noktasından bıraktığımızda L noktası ve M noktasındaki, yani cismin K, L, M noktalarındaki mekanik enerjileri aynıydı. Mekanik enerjileri eşittir. Çünkü toplam enerjisi kinetik ve de potansiyel enerjisi değişmiyordu toplama. Birinde diyelim ki L'ye doğru, şöyle L'ye doğru hareket ettiğinde kinetik enerji artıyor, potansiyel azalıyor. Bu alan artış azalışlar eşittir. Aşağı gittikçe kinetiği artar, potansiyeli azalır. Yukarı çıktıkça da potansiyel artar. Aynı oranda da e, kinetik enerjisi azalır. Onun için mekanik enerji değişmiyordu. Enerjisi eşittir dedik. Şimdi biz şu kısmı ele alalım. Bir de sürtünmeli olsun. Mesela bir cismi şöyle bir hızla attık. Belli bir süre sonra duracaktır. E bunun sebebi nedir? Sürtünme kuvvetidir. Şöyle demişiz. E, mekanik enerji sürtünmeli ortamlarda korunmaz. Yani azalır. İlk enerji diyeceğiz. Eksi ısıya dönüşen enerji diyeceğiz. Eşittir son enerji. E, önceki kısımlarda ilk enerji, şöyle ilk enerji, son enerji eşit diyorduk. Yani şurası sıfır alınıyordu. Şimdi ilk enerjiden ısıya dönüşen enerjiyi çıkaracağız. Bu kısımdan kalan enerji son enerjiye eşit olacak. Mesela burada ilk enerji kinetik enerjidir. bir bölü iki mv karedir. Isıya dönüşecek bir kısmı. Son enerji de hatta burada sıfır olduğundan sıfır diyeceğiz şu kısım için. Hızı sıfır, potansiyeli de sıfır çünkü. Şöyle diyelim. Hani buradan V bir hızıyla atalım. V iki hızıyla geçsin. Yine sürtünme olsun. Yani ısıya dönüşsün. İlk enerji diyeceğiz. Eksi ısıya dönüşen enerji diyeceğiz. O da eşittir son enerji. İlk enerji burada kinetik enerji var. Isıya dönüşen enerji eşittir son enerji. O da bir bölü iki M V ikinin karesidir. Ya da şöyle olsun. Cismi belli bir yükseklikten bırakalım. K noktasından bırakalım. Cisim gelsin şu noktada, önce şu arada, şöyle şu arada hızlansın. Sonra burada da yavaşlayıp dursun. K noktasında enerjisi var bunun. Potansiyel enerjisi var. İlk enerji diyeceğiz. Eksi ısıya dönüşen enerji. Ve L noktasında son enerji diyeceğiz. Hatta L noktasında da sıfır olsun.
Yazalım bunu. Nasıl yazıyorduk bunu? İlk enerji potansiyel enerjisi. Hatta yüksekliğine H diyebiliriz bunun. M kütleli. M G H eksi ısıya dönüşen enerji eşittir son enerji sıfır. Mesela belli bir yükseklikten attık. Isıya dönüşen enerji var ve belli bir hızla geçsin. K'dan bıraktık cismi. L noktası. Şurada ısıya dönüşen enerjiler olsun. İlk enerji diyeceğiz. Kütlesi M kadar. Sürtünme olduğundan ısıya dönüşen enerji var. Bir de son enerji diyeceğiz. İlk enerji burada potansiyel enerji M G H eksi ısıya dönüşen enerji. Son enerji burada potansiyeli sıfır. Kinetik enerjisi var. bir bölü iki M V kare gibi. Mesela yine şöyle diyelim. Diyelim ki bunu belli bir yükseklikten hızla attık. Şuradan V bir hızıyla attık. Isıya dönüşen enerji var. Ve cisim hatta şuradan geçsin, yukarı çıksın. Buradan da V iki hızıyla geçsin. Yine buralarda hep sürtünme olsun. Şu yüksekliğe H bir diyelim. Bu yüksekliğe H iki diyelim. İlk enerji diyeceğiz. Eksi ısıya dönüşen enerji diyeceğiz. Eşittir son enerji. İlk enerji ilk atıldığı noktada kinetik enerjisi var. bir bölü iki M çarpı V birin karesi. Artı potansiyel enerjisi var. M G H. Eksi ısı enerjisi dedik. Son enerji kinetik enerjisi var. bir bölü M V ikinin karesi artı M G H iki. Bu şekilde denklemi yazacağız. Mesela bir örnek çözeyim. K noktasından iki kilogram kütleli bir cisim olsun. on metre bölü saniye hızla atılsın. Cisim L noktasında dursun. K L arasında ısıya dönüşen enerjiyi bulacağım. Şimdi ilk enerji yazacağız. Eksi ısıya dönüşen enerji diyeceğiz. Son enerji eşitleyeceğiz. İlk enerji burada kinetik enerji. bir bölü iki m v kare. Eksi ısıya dönüşen enerji eşittir son enerji. Son enerjisi zaten kinetiği de sıfır, potansiyeli de sıfır, sıfır alacağız. bir bölü iki kütlesi iki. Onun karesi yüz gelir. Eksi V ısı eşittir sıfır olur. O zaman ısıya dönüşen enerji burada yüz jüldür.
Yine bir örnek. Mesela diyelim ki bir cismi iki metre yükseklikten üç kilogramlık cismi dört metre bölü saniye hızla atalım. Cisim L noktasında dursun. K L arasında ısıya dönüşen enerjiyi bulacağız. Yerçekim ivmesi G'yi falan hep on e, aldık. Yükseklik iki metre. Yazalım şimdi. İlk enerji yine. İlk enerji eksi ısı enerjisi sorulan son enerji. İlk enerji kinetik var. bir bölü iki m çarpı v kare. dördün karesi on altı. Artı potansiyel var. M G H M üç G on H iki. Eksi ısıya dönüşen enerji son enerji. L noktasındaki enerjisi sıfırdır. O zaman yazalım. yirmi dört buradan gelir. altmış buradan gelir. Eksi ısı eşittir sıfır ise ısıya dönüşen enerji seksen dört jüldür. Örnek şöyle olsun. Buradan on metre bölü saniye hızla atalım. Buradan iki metre bölü saniye hızla geçsin. K noktasından attık. L noktasında diyelim ki yüksekliği de bir metre olsun. K L arasında ısıya dönüşen enerjiyi bulacağım. Isı enerjisi diyelim. İlk enerji diyeceğiz. Genel bağıntı ısıya dönüşen enerji diyeceğiz. Son enerji diyeceğiz. İlk enerji kinetik enerjimiz var. bir bölü iki, hatta kütleyi de vereyim. dört kilogram diyeyim, onu unuttum. bir bölü iki m çarpı v kare, hızın karesi yüz olacak. Artı potansiyel enerjisi var. M G H eksi ısıya dönüşen enerji. Son enerji, dikkat edin, sıfır değil. Şuradaki enerjisi son enerjidir. Potansiyeli sıfır ama kinetiği sıfır değil. bir bölü iki kütlesi dörttü. V kareden dört gelir. iki yüz burada, kırk burada, eksi ısı dedik. O da eşittir sekiz olacak. V ısı eşittir iki yüz otuz iki jül olur. Yine bir örnek. Diyelim ki H yüksekliğinden M kütleli cisim belli bir hızla atılmış. Bu K noktası olsun, L noktası olsun. Desin ki K noktasından üç M G H kinetik enerji ile atılan enerji ile atılan cisim L'den M G H kinetik enerji ile geçiyor. Kinetik enerji ile geçiyor. K L arasında ısıya dönüşen enerji ya da sürtünme kuvvetinin yaptığı iş de denir. Enerji kaç M G H'tır? Yani rakamlar yerine M G H'lı ifadeler kullandım. Yine aynı şey. Diyeceğiz ki ilk enerjisi var bunun. Isıya dönüşecek bir kısmı. Sonra son enerji olacak. İlk enerji kinetiği var. Kinetiği soruda üç M G H verilmiş. Potansiyeli soruda bakabiliriz şu kısma. H, M kütlesi var. M G H. Eksi ısı enerjisi eşittir son enerji. Son enerjisi M G H diye verilmiş. L'den geçerken kinetiği M G H denmiş. Bunu yazdık. O zaman ısıya dönüşen enerji üç M G H olur. Şöyle mesela bir cismi iki kilogram kütleli bir cismi beş metre yükseklikten bırakalım. Cisim yere iki metre bölü saniye hızla çarpsın. Buna göre diyelim K L arasında ısıya dönüşen enerji ne kadardır? E, G'yi de on alacağız yine. Çözüm hemen. İlk enerji diyeceğiz. Eksi ısıya dönüşen enerji eşittir son enerji. Şimdi ilk enerji burada potansiyel enerjidir. Potansiyel enerjisi M G H, M, G, H yüksekliği beş. Eksi ısıya dönüşen enerji. Son enerji ise cisim yere belli bir hızla çarpıyor. Kinetik enerjisi var. bir bölü iki M çarpı V kare. V dediğimiz iki olduğundan karesi dört olur. Buradan yüz jüllük enerji eksi ısıya dönüşen enerji eşittir dört olduğundan V ısı eşittir doksan altı jül olur. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bu kısımda biraz konu anlatalım. Mesela sürtünmesiz bir ortam olsun. Kuvvet uyguladık ve iş yaptık.
Bu arada iş yaptık. Yapılan iş kuvvet çarpı yol oldu. Ve bu iş sonucunda cisim burada bir hız kazandı. Yani burada aslında cisim enerjisi değişti. Yani mekanik enerji kazandı. Yapılan iş cisme enerji kazandırdı. Yapılan iş kuvvet çarpı yoldu. Kazanılan enerji de kinetik enerjiydi. bir bölü iki mv kare yazabiliriz. Şimdi daha sonra bu kısma değineceğiz ama birazcık buradan anlatmakta fayda var. Diyelim ki bu esnada sürtünmeye maruz kalırsa yine V hızı kazansın ve sürtünme kuvveti olsun X yolunda ve cisme etki eden sürtünme de F S diyelim. Şimdi nasıl bir denklem kuracağız? Cisim durgun haldeydi. Durgun halde olduğu için ilk enerjisi sıfırdı. Yani aslında genel kural şu: İlk enerji artı üzerine iş yapılmış. İş yapılmış. Bir kısmı ısıya dönüşmüş ve son enerji olmuş. Bu şekilde bir denklem. Yani ilk enerjinin üzerine iş yapılmış, iş kuvvet çarpı yol, eksi ısı diyeceğiz. Son enerjiye yine eşit diyeceğiz. İlk enerji sıfır burada. Yapılan iş kuvvet çarpı yol. Isıya dönüşen enerji. Bunu unutmayalım. Bunu daha önce anlatmıştım ama yine yazayım. Isıya dönüşen enerji sürtünme kuvvetinin iş yapmasından kaynaklıdır. Sürtünme kuvveti çarpı yol eşittir bir bölü iki mv kare deyip kinetik enerji yazacağız. Yani yapılan işin bir kısmı ısıya dönüşecek. Kalan enerji de kinetik enerji olacak. Yani kinetik enerjiyi sorarsa bu şekilde aslında şöyle de diyebiliriz. Daha sıralı olur. Kinetik diyelim. O da eşittir bir bölü iki mv kare. Mesela bir örnek çözeyim burayla ilgili. Bir cisim iki kilogram kütleli bir cisim olsun. Sürtünme kuvvetini de hesaplatmayayım. Vereyim direkt. iki Newton. on metre boyunca yirmi Newton'luk bir kuvvete maruz kalmış. Durgun haldeki cismin L noktasındaki kinetik enerjisini bulalım. L noktasındaki kinetik enerji. L'deki kinetik enerji kaç jüldür?
Çözüm. Şimdi ilk enerji sıfır, zaten durgun haldeydi. Onun üzerine iş yapılmış. Yapılan iş kuvvet çarpı yoldur. Bunun bir kısmı ısıya dönüşmüş. Daha genel yazayım. İş yapılmış. Bir kısmı ısıya dönüşmüş. Yapılan iş ısıya dönüşen enerjiden büyük olduğundan cisim kinetik enerji kazanmış burada. Belli bir hızı olmuş. Yapılan iş kuvvet çarpı yol. Sürtünme kuvveti, yani ısıya dönüşen enerji sürtünme kuvveti çarpı yol. Kinetik enerji sorulduğundan onu bir bölü iki mv kare diye açmıyoruz. Kinetik diye bırakıyoruz bu şekilde. yirmi çarpı onluk iş yapılmış. Sürtünme iki idi. on metre boyunca etki etmiş. Kinetik enerjiyi bulacağım. O da iki yüzden yirmi gittiğinden yüz seksen jüldür deriz.